Eren'den herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün özellikle çok güzel bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Star hediye açılımımızın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yine Star hediyelerimizi açacağız ve arkadaşlar dükkana geliyorum. Dükkanda da görmüş olduğunuz gibi e, yeni güncelleme geldi arkadaşlar ama baya e, bakım molası verildiği için Supercell'de böyle kusura bakma diye bir efsanevi Star hediyesi bedava bir şekilde verdi. Ve arkadaşlar e, Brawl Pass'e de geliyorum. Burada da arkadaşlar Peris, e, Periskop e, Pearl'ı arkadaşı almadım. Bunu da beraber alacağız. Ee, bir de günlük hediyeler vardı aslında, ben bunu bekleyecektim arkadaşlar ama bir saat elli yedi dakikaydı. Yani arkadaşlar sonraki sonrakileri artık sonraki bölümlerimizde e, alırım arkadaşlar, onu da o şekilde söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden tamı tamına şöyle bir arkadaşlar on altı like bekliyorum. Eğer on altı like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda ilk star hediyemizle başlayalım. Bakalım inşallah içerisinden gizemli ya da efsane gelir arkadaşlar. İnşallah bu videoda sonuna kadar izlersiniz diyelim. Evet, Ender. Ender. Süper Ender. Abi Süper Ender'le başlamasaydık iyi olacaktı. Arkadaşlar yüz on bir altın geldi. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci star hediyemizde karşınızdayım. İnşallah içerisinden güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Evet Ender. Ender. Süper Ender. Hadi bakalım. Abi ikide iki Süper Ender yaptık. Biraz güzel şeyler ya. Evet arkadaşlar, şimdi son star hediyemizi açacağız ve sonra efsanevi star hediyemizi açacağız arkadaşlar. Evet hızlı bir şekilde. Evet Ender. Ender. Süper Ender. Hadi abi. Abi hep Süper Ender geldi ya. Ne geliyor? yüz on bir altın bak, yine yüz on bir altın geldi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik efsanevi star hediyemizi açmaya. Hemen arkadaşlar ücretsiz olan efsanevi star hediyemize bastım arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda geldi. Hemen hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. O zaman üç, iki, bir, sıfır. O zaman arkadaşlar basıyorum. İnşallah içerisinden kostüm gelir ya da Chuck gelir arkadaşlar. Yine gizemli savaşçımız Chuck gelir inşallah diyorum. üç, iki, bir, sıfır bastım. Ve ve arkadaşlar kostüm geldi. Kostüm geldi, işte bu. Arkadaşlar kostüm geldi. P S G Shelly geldi. Evet arkadaşlar, şu anda P S G Shelly geldi ve son olarak da arkadaşlar e, Pearl'ın kostümünü alacağız yetmişinci kademeden. Hemen üç, iki, bir, sıfır hemen bastım ve Periscope Pearl'ı da arkadaşlar aldım, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi geldim yan hesabımıza, hemen buradaki star hediyemizi açalım. Let's go. Evet arkadaşlar, şu an e, yan hesabımın ilk star hediyesi. Bakalım buna inşallah bir şey gelir. Evet Ender, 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 Ender'le başladık arkadaşlar. Baya kötü. Arkadaşlar hemen e, ikinci star hediyemizle karşınızdayım. Hemen açalım arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Evet Ender. Gizemli oldu, çok güzel. Hadi bir efsane olur musun be? Olmadı ama olsun arkadaşlar, gizemli geldi ve sonunda arkadaşlar gizemli yapıştırabildik. Evet ne geliyor arkadaşlar bakalım. Ve oy! Arkadaşlar İki tane kostüm çıkarttık bugün. Zalim Bibi geldi. Evet arkadaşlar, şimdi son star hediyemizle karşınızdayım. Hemen açalım arkadaşlar. Evet, Ender. Ender, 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 Ender geldi arkadaşlar. Maalesef bakalım ne geliyor. Güç puanı geldi. Arkadaşlar şimdi son olarak da yan hesabımızdan da hemen şu efsanevi star hediyemizi açalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hemen basıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda bastım. Bakalım içerisinden ne çıkacak arkadaşlar. Ana hesaba P S G Shelly çıkartmıştık. Bakalım şimdi ne çıkacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde basıyorum arkadaşlar. Evet, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar ve bastım. Ah be arkadaşlar, maalesef yıldız gücü çıkartmış olduk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilsiniz, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.